Baban dükkanda mı?
Daha kapatmamıştır.
Tamam o zaman. Dükkana gideriz biz de. Dayı şuradan sağdan sapsana. Merak etme. Halledeceğim her şeyi. Ben de.
Banu'nun haberi var mı senin davete gideceğinden?
Vardır herhalde. Ya da ne bileyim yoktur belki, bilmiyorum.
Kudurmuştur bu kadar özel bir olayın içinde olduğunu duyunca. Bana bak. Belki de bugün onun için bu kadar üstüne geldi sen ha?
Aman onun her zamanki hali. Ekstra bir gıcıklık yapmadı yani.
Aman aman. Son anda taş koymasın da. Hadi biz de gidelim yavaş yavaş.
Ne bu telaş? Hüseyin amcayla karşılaşmak için mi?
Ay yok canım, ne münasebet. Bir an önce evimize gidelim diye ben.
Ama o da kapatıyor galiba. Karşılaşmak istemiyorsan biraz bekleyelim bence. Ev kaçmıyor nasıl olsa.
Ay evet. Şimdi akşam akşam Zeynep'ten konuşmak zorunda da kalmayalım.
Aa, Zeynep geldi. Kuzey? Kuzey de geldi.
Bırak.
Merhaba baba.
Senin bununla ne işin var? Nereden geliyorsun sen?
Babacığım, sakin olursan anlatacağım.
Sen bununla beraber mi gittin Antalya'ya?
Bir dakika Hüseyin abi, eğer izin verirsen.
İşe gidiyorum deyip bana yalan mı söyledin Zeynep?
Yok. Zeynep'in benim gideceğimden haberi yoktu.
Kes sesini. Cevap ver bana!
Abi lütfen bağırma çünkü onun bir kabahati yok. Gerçekten bir kabahati yok. Yani ikimiz de bilmiyorduk beraber gideceğimizi.
Baba.
Tamamen tesadüf oldu yani. Onun bir hatası yok o konuda. Şimdi nasıl oldu biliyor musun abi? Ben iş için gidiyorum. Banu da Zeynep'e telefon etmiş. Demiş ki sen de git. Hani o yüzden şimdi öyle bir durum olmuş. Yani biz uçakta binene kadar birbirimizle karşılaşmadık. Öyle gizli saklı herhangi bir durum yok yani. Aklına kötü bir şey sakın gelmesin. Ben senin kızına kesinlikle zarar vermek istemem.
Ay, aman!
Abi ben senin kızına zarar vermek istemem.
Ahlaksız, rezil. Çocuk mu kandırıyorsun sen be? Haysiyetsiz herif!
Baba lütfen hakaret etme.
Utanmıyor musun sen be? Evli barklı herif! Hala ne istiyorsun benim kızımdan ha? Ne istedin benim kızımdan?
Hüseyin abi, senin düşündüğün gibi değil bak. Ben gerçekten işim için atladım, uçağa bindim gittim. Yani gerçekten senin düşündüğün gibi değil.
Defol. Defol ahlaksız herif. Defol, elimden bir kaza çıkacak.
Ay Hüseyin Bey.
Utanmadan gelmiş bir de konuşuyor burada be karşımda. Ha, sen nasıl bir adamsın ya? Sen adam mısın bir kere? Bu adam mı Zeynep ha? Yazıklar olsun sana. Bana yalan söyledin. Yazıklar olsun sana.
Baba sana yalan söylemedim. Yanlış anlarsın diye.
Ne yanlış anlaması be? Daha neyi yanlış anlayacağım be? Adamın evde bir karısı var. Seni zerre kadar düşünmüyor, umurunda bile değil.
Abi o ne demek?
Ay Hüseyin Bey.
Nasıl benim umurumda değil abi? Ben...
Hüseyin Bey Allah aşkına yapmayın lütfen.
Bir saniye Gülten teyze, umurumda olmasa ben gelip senin karşına adam gibi konuşmazdım.
Defol!
Tamam tamam hadi çık dışarı Kuzey. Çık. Çık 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 hadi.
Zeynep benim umurumda.
Konuşma! Kızımın adını bir daha ağzına alma!
Ona çok değer veriyorum abi.
Ay Hüseyin Bey.
Değer vermeseydim gelip bu şekilde senin karşında sürünmezdim.
Defol ahlaksız herif! Defol gözüm görmesin seni.
Hadi tamam sen git. Hadi sen bin taksiye hadi.
Yazıklar olsun sana da. Senin de yüzünü görmek istemiyorum artık Zeynep.
Aşk olsun Hüseyin Bey yani. Hadi gel. Gel.
Hadi ağlama, ağlama artık tamam. Akşam akşam görüyor musun? Şimdi çok sinirli. Biraz sakinleşsin. Bundan sonra konuşuruz tamam mı? Gel akşam akşam görüyor musun?
Abi bak. Yaşına başına hürmeten büyüğümsün diye sana saygıda kusur etmeyeyim diyorum ama zorlama fazla istersen. Bu yaptığın bana bir şey değil. Esas yaptığın kızına büyük hakaret.
Birazcık haysiyetin varsa kızımdan uzak durursun. Bir daha onu böyle bir duruma düşürmezsin.
Ben onu böyle duruma düşürmemek için geldim zaten senin karşına şu anda. Bak, benim kızına bir yanlışım olmadı. Zeynep'in de sana bir yanlış olmadı. İstersen inan, istersen inanma. Gerçek bu. Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Defol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.